Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gene çarktayız arkadaşlar. Video arkadaşlar yani 100 abone olduğumuzda çekeceğim demiştim. Bu arada şöyle dikey ekran yaptım. Arkadaşlar şimdi bu Clash Royale çarkının bu Brawl Stars versiyonu. Bugün bunu yapacağız. İşte burada ise Nani ile ne diyor? Nani sadece işte şey yap diyor. Otobas diye falan filan bilmem ne şeyler var. Bunları çevireceğiz ve bakalım ne çıkacak. İnşallah kötü şeyler çıkmaz. İsterseniz hemen çarkımızı çevirelim. Evet, şunu şöyle koyalım. Bakalım ne çıktı. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek hesaplaşmada arkadaş sat diye arkadaşlar. Arkadaşlar bunu istediğim karakterle yapacağım. Neyse geçelim bakalım hangi karakterle yapacağım. Arkadaşlar ben Buzz seçtim. Hemen modumuzu seçelim şöyle tek hesaplaşma. Haritamız bu şekilde, asit gölleri. Ya Buzz tercih ettim ben de. Hemen maçlara geçelim. Evet. Şimdi başladık hemen.
Not to blow my own whistle,
Arkadaşlar bu arada telefon titriyor. Ben öyle her vurduğumda. Evet, şu an titriyor böyle. Yani çünkü o normal telefonlarda böyle oluyor. Benim telefonda öyle oluyor.
Blow my own whistle.
Ya bunu da durduramıyorum maalesef. Yapacak bir şey yok. O aldı. Evet arkadaşlar şimdi başlayalım isterseniz. Ya birini böyle arkadaşlar. Arkadaş arkadaş ne oldu? Lütfen. Lütfen arkadaş. Arkadaş arkadaş aga. Oğlum bak. Pro'yum, attığım bütün mermilerden arasına geçirme. Arkadaş hadi arkadaş. Ya arkadaş işini hiç sevmiyorum ama mecbur yapmak zorundayım. Hatta bununla ilgili video attım biliyorsunuz. Hadi ya hadi bir arkadaş lütfen bir arkadaş. Oğlum bir arkadaş ya hadi. Hadi. Hadi lan Mike hadi. Mike olur musun benimle? Aha oldu sanırım. Vallahi mi? Satalım arkadaşlar. Ya mecbur bunu yapmak zorundayım Mike ama lütfen özür dilerim. Eyvah geliyorlar üzerime. Ya hayır ya ama. Ya sattım ya, hemen benim üzerime daldılar. Yapacak bir şey yok. Neyse bir eksiydik en azından.
Another day,
Neyse diğer şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar çarkımıza geldik. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet hemen çeviriyoruz çarkımızı. Bakalım ne çıkıyor. İnşallah güzel bir şey çıkar. Lütfen o olmasın ya. Hayır. Lütfen. Tara ile hiç durmayacağız arkadaşlar. Tara'yla sürekli kıpırdaya kıpırdaya duracağız arkadaşlar. Hiç durmayacağız yani. Neyse ben hemen Tara'yı alıp geleyim. Yani ben bu hesapta da uzun zamandır Tara'yla oynamıyordum. Ya ben tek hesaplaşmaya gene gireceğim ya. Seviyorum çünkü. Neyse hemen maçlara geçelim.
Evet arkadaşlar, maçımıza geldik. Şu an Tara ile oynuyorum. Pam. Ya ben şöyle hani Tara içinden geçiyor ya. Pam'i alabiliriz sanki. Alamaz mısın? Alamaz mısın? Alır mıyız? Ya mermi çaldı ya. Lan hırsızlık yapmayın lan. Ne fake attım ki. He. Şimdi sen ya kim artistlik yapıyordun lan he? Gel lan buraya, kaçma. Artistlik yapıyordun diyecektim. Hayır. Aga ya. Az daha iyi gidiyorduk ama. Bu arada durdum mu hiç? Sanırım durmadım diye biliyorum ama. Neyse, bu challenge da böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Videoyu da 10 dakika yapmak istiyorum. Neyse, hemen çarkımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik gene çarkımıza. Arkadaşlar eğer bu serinin sizin yorumlarda söylediğinizi yapmamı isterseniz aşağıdan bir tane like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zillerini de açın. Eğer ki bunları yaparsanız da yani hatta şimdi bile gidip yoruma yazabilirsiniz. Ki mesela Shelly ile hiç ulti kullanmadan savaş, mesela o tür challenge'lar şu anda mesela yoruma yazabilirsiniz. Ben bir dahaki videoda bunu yapmayı düşünüyorum. Evet, çevirdik şarkımızı. Evet, bakalım ne çıktı. Lütfen kötü bir şey çıkmasın. Ne bu? Nani ile sadece otobas. Ha, işte işimiz zor. Neyse, zaten ben Nani'yle normalde otobüs sürüyorum. Hemen Nani'yi alıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Nani'yi aldık. Bu sefer savaş topunu oynayacağım. Tek hesaplaşmada kupa kaybetmedim. Yani Nani'yle de bayağıdır oynamamışım. Cidden oynamadığım karakterleri koydum. Neyse, hemen maçlarımıza geçelim. Evet, maçımıza geçtik. Abi bir saniye, otobüs değil mi? Yanlışlıkla oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi var, tamam. Aga versen bana. Bir saniye, ben nasıl gol atacağım? Seni otobasarak öldürürüm. Ya hadi be. Tamam, güzel güzel. Ah, nasıl olur? Frank gol atarsın değil mi? Ben gol atamıyorum. Tabii otobastından dolayı şimdi arkaya arkaya falan kaçırıyor. O sıkıntı. Ya ne oldu oğlum ya? Niye atamadınız? Ver Frank'i, ver. Lan niye bana veriyorsun? Al şunu. Aga bana <laughs> verme şu topu. Şanslı Frank'i verdik. Verme şu topu bana. Abi sen oto yap. Manuel yapıyorsun. Aa, tamam güzel. Salla. Kazandık arkadaşlar. Maçlar da kısa sürüyor. Bak bu Tara'da var ya. Oğlum bak sen. Tara fena ha. Yaptığım challenge'ı anladı sanırım. Evet, 8 kupa aldık, güzel. Neyse hemen diğer challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen çarkısa geçtik. Yanlışlıkla döndürdüm ama neyse bir şey olmaz. En azından döndürmüş olduk. <clears throat> Bakalım ne çıkıyor.
Evet, ne bu? Gaz ile hiç ulti kullanmayacağız. Aa, şimdi bittik biz. Arkadaşlar gene ben burada savaş topuna geçeceğim. Tek hesaplaşmada çünkü biterim cidden. Tek kişiyim ya. En azından yani savaş topunda 3 kişiyiz. Neyse ben hemen geçeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda Gaz'lıyız. Evet, şimdi çok kötü bir durumdayız. Çünkü maalesef ki ulti kullanamayacağız. Neyse hemen maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, geldik maçımıza. Şimdi hiç böyle şey yapmayacağız. Bu arada arkadaşlar adamlar niye bu kadar noob derseniz kupası biraz düşük. Yani şu anda ulti kullanamıyorum maalesef. Oh, güzelmiş o. Ya en azından böyle can doldurabiliyoruz çünkü özel vuruşunda ve evet şimdi ta gol attı. Onları oyalamam sayesinde oldu. Niye ulti basamıyoruz? İyi ki de kupası düşük ha, yoksa kaybederdim direkt çünkü. Tamam ver bana, ver bana, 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 bana. Lütfen. Hadi ya, versen ben gol atsam. Lan bir de adam şimdi. Ya atma şu ulti üzerime. E adam gene oyaladım. <clears throat> Ya ben anlamıyorum. Bu maçlar niye bu kadar kısa geçiyor ya? Sanırım şanssız ya. Neyse hemen gelin çarkımıza geçelim. Ben de anlamadım ki. Demek o yüzden Brawl Stars'ta bu kadar kupa kasılıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, çarkımıza geldik. Gene döndürüyoruz. Evet, ne çıkacak? Ya güzel bir şey çıksın ya. Kötü şey çıkmasın. Ya ama gene tar olmaz ya. Krom bir şey versen. Aga. Aa bir saniye, biz Tarel yaptık değil mi? Evet, o yüzden tekrar çeviriyorum. Aynı yaptığımız şeyi bir daha yapamayız arkadaşlar. Öyle bir şey var. Ha kalkıp da 7 maç yapsak sonra ona bir şey diyemem ama. Şimdi Poco ne? Troll. Arkadaşlar sadece emoji spamlayacağız. Ve döneceğiz. Deli, deli duru hareketler yapacağız arkadaşlar. Neyse şimdi geçelim. Ya oğlum ben niye bunu seçtim ya? Üf. Niye ben bu çarkı yaptım hala anlamıyorum ya. Şimdi Poco'yu alıp noob'muş gibi davranacağız. Bu arada Poco 493 kupa. Ne alaka? Neyse geçelim hemen maçımıza. Sen durdurmayacağım. Hızlı yüklendim zaten. Oğlum ya bu ne? Evet şimdi kupamız yüksek ya. Böyle böyle hareketler yapacağız yani. Aman aman ver. Allah'tan çok kötü bir şey yok. Sadece öyle emoji spam yapacağız. Döneceğiz böyle. Heh, o kadar. Al aga sen şu topu. Tamam. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Lan! Lan oğlum ne yapıyorsun? Heh, dur bir saniye. Ben şöyle uzaklaştırayım topu. Tamam. Şimdi hadi işimiz kolay. Şöyle vur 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 vur. Al şunu. Lan oğlum!
<laughs> Gitme. Neyse tamam, gol attı bakalım o zaman. Aa, sağ ol ya. Abi Allah razı olsun. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi yüksek kupaların bu fedakarlığı da bazenleri oluyor. Bu arada o adam rakibe dislike attı. Kesinlikle bana atmadı. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Topu verdim onlara. Hayır. Oo, şans eseri. Az daha gol yiyorduk. Allah'tan Mortis'i verdi. Of, böyle saçma sapan şeyler yapıyoruz ama. Mecbur bunu yapacağız. Hayır hayır hayır, tamam. Oğlum topu verdiğinizde de hemen veriyor ya. Sanırım bana dislike attılar çünkü saçma sapan hareketler yapıyor. At, at bize, tamam. Tamam güzel. Al aga sen şunu. Hayır. Adam da öldü. Bana ver bana bana. Benim canım fazla. Oğlum nereye attın topu ya? Adamlar da öyle bir defans kurmuş ki. Ya oğlum. Ya oradan geçmem imkansız ama bir deneyeyim dedim. Hadi Mortis şov. Hadi şov Mortis. Çok güzel şovdu bu arada. Tebrik ederim. Bas can bas can hemen hızlı. Hızlı seri seri hadi hızlı hadi hadi. Bir gol daha atalım tamam mı? La oğlum şurası bana bırakmayın. İndirecek şimdi beni. Tamam güzel. Poco'yu aldık. Abi can bas tamam güzel. Ya oğlum. Ya senin şu taretin var ya. Vay güzel goldü öyle. Tebrik ederim. Ve evet arkadaşlar bu maçtan sonra videomuzu bitirmiş oluyoruz. Ve Poco'yu da 500 kupa yapmış olduk. Helal be Poco.
Let's get this party started.
Ya 6 seviye nasıl 500 kupa ben onu anlamadım. Nasıl kasmışım? Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tabi saçma sapan video oldu ama maalesef ki. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.